Yaşar Nuri Öztürk'le Işığa Çağrı programı tüm hızıyla devam ediyor. Hocam bir panzehir olan kitabımıza geçelim istiyorum. Ben çünkü kitabı okuyorum. Çok da beğenerek okuyorum.
Evet, çok özür dilerim. Ben bir gaza bastım mı işte, yani frene ayağım pek geçmiyor.
Evet. Rica ederim hocam.
Ee, sen hep e, bloke ettim. Sen şimdi kısa kısa sor, ben de kısa kısa cevap vereyim.
Şimdi kısa kısa soruyorum. Şimdi lanetlenen soyla e, kastettiğimiz nedir? İlk önce çok kısa buna değinelim. Emevilere geçeceğiz ondan sonra. İsra...
Lanetlenen soy, Kur'an-ı Kerim'in <clears throat> İsra suresi altmışıncı ayette Kur'an bir soyu lanetliyor.
<laughs> Evet. Aslında ağaç diye geçiyor değil mi orada?
Hazreti
Lanetli ağaç ve soy diye geçiyor.
soy demek o.
Hı hı. Evet.
Tabii orada bir tereddüt yok.
Hı hı.
Ee, zaten Türkçe'ye de şeceremiz diye geçer.
Hı hı.
Soy demektir. Efendim bazıları tabii orada e, olayı kaçırmak için efendim o zıkkım ağacıdır demiş. Kur'an zıkkım ağacını nerede lanetlemiş? Zıkkım ağacı Kur'an'da geçiyor. Kur'an ağacı lanetler mi ya? Domuzu yasaklıyor ama lanetlemiyor. Ama insanın haram yiyerek domuzlaşanlarını lanetliyor. Aa, bakın, iyi öğrenin. İyi öğrenin. Bütün kötülükler, bütün sıkıntılar ya bilgisizlikten yahut da sakat bilgiden, yanlış bilgiden kaynaklanır. Doğru öğrenirseniz rahat edersiniz. Kur'an-ı Kerim onun için baş düşmanı gördüğü şirki bile bilgisizlik marazı diye tanıtıyor. Bilmedikleri için diyor Kur'an'ın tevhidine sataşıyorlar. Bilgileri kafi gelmiyor. Bilen bilen yapmaz. Doğru öğreneceksiniz. Şimdi Kur'an-ı Kerim hiçbir ağacı lanetlemez. Şeceretü zakkum geçiyor. Kaldı ki şecere kelimesi burada hiçbir tereddüt yoktur. Soy manasında da kullanılır ve İsra altmışta da bunun için kullanılmıştır. Zakkum ağacını Kur'an hiçbir yerde lanetlememiştir. Hiçbir ağacı lanetlememiştir. Hiçbir hayvanı lanetlememiştir. Ama insanlığına ihanet ederek domuzlaşanları lanetliyor. Hem de muntazam namaz kıldıkları halde lanetliyor onları. İşte Maun suresi bu, Maun suresi bu. Maun suresi Seb'ül Mesani sure. Fatiha'nın Kur'an dininde ve Kur'an'daki yeri neyse Maun suresinin yeri de o. İkisi de Seb'ül Mesani. Nitelikli kılınmış iki sure var Kur'an'da. Biri Fatiha, İç dünyamızı kotarımını bize öğretiyor. Onun koordinatlarını veriyor. Bir de Maun suresi sosyal dünyamız. Ben diyorum ki Fatiha bizim Cenab-ı Hak'la dikey münasebetimizi tanzim ediyor. Maun suresi de o da bir Sebul Mesani sure, yatay münasebetlerimizi, sosyolojik. Kur'an'ı dikey okuduğunuz mu özeti Fatiha'dır. Yatay okuduğunuz zaman, çok felsefi tabirler ama biraz da böyle keyif yapalım. Yatay okuduğunuz zaman Maun suresidir özeti. Sebul Mesani iki sure, birini sakladılar. Onun üstüne örttükleri şalı Allah açmayı bana nasip etti milletimin önünde. İftihar ediyorum. Helal hoş olsun. İki tane nitelikli sure Kur'an'ı özetlemiştir. Dikey okuyuşu özetleyen Fatiha'dır. Yatay okuyuşu özetleyen Maun suresidir. Ben Fatiha'yı da bir kitap yaptım. O küçük, yüz küsür sayfa. Maun suresinde bir kitap yaptım. Kitap olacak ayetlerden biri de işte İsra altmıştır. Onu da bir kitap yaptım. Demek ki bir soyu lanetliyor Kur'an. Hazreti Peygamber de bunu açmış. Kur'an'ın en büyük müfessiri sıfatıyla. Allah'ın salatı selamı üzerine olsun. Bu Emevilerdir diyor. Beni Ümeyye. Efendim bu Şii uydurmasıdır falan bilmem ne gak böyle Emevi avukatları. O yalanlarını da kafalarına geçirdim burada. Bütün kaynaklarıyla, bütün satır satır, bütün dökümlerini verdim. Dedim ya işimi iyi bilirim. Zaten bilmesem ben o kitabı niye yazayım? Bana ne? Bilen yazsın. Emevi'dir. Fakat Kur'an-ı Kerim bize diyor ki Şecere-i Mel'une'nin lanetli soyun somut örneği Emevi'dir ama ebediyete akıp giden zaman içinde bunun gelecek başka nesilleri, devamı olan soylar var. Bunlara da ben lanetli ağacın zihniyet soyu diyorum. Bir maddi prototip soy var, o Emevi. Zihniyet soyu o kıyamete kadar devam eder. Kimdir o zihniyet soyu? Kur'an'ı okuyacaksınız. Matematik insicam. Hiç Kur'an'da her şey matematik. Her şey. Kur'an kadar matematik kullanan bir kitap yoktur.
Kendi Allah tarafından korunmuşluğunu da matematik bir sistemle temin etmiştir. Öyle Müslümanlar korudu. Ya hadi canım sen. Müslümanlar dini ne hale getirdiler görüyoruz. Neyi korumuş? Müslümanlara kalsaydı Kur'an kim bilir ne hale gelirdi. Allahümme mahfazna. Kur'an kendini koruyor. Ve inna lehu lehafizun diyor Cenab-ı Hak. Biz, biziz onu koruyacak olan da. Benim kullarım, benim ümmetim, böyle bir şey yok. Biz koruyacağız. Nasıl korumuş? Bu matematik sistemde. Şimdi kimdir lanetli soyun akıp giden zaman içinde tekerrür edip gelecek, yeni gelecek olanları? Kur'an'ı okuyun. Hangi suçlar, günahlar lanetlenmişse onları yapanlar. Ne yaptım ben? Bu matematik sistemle çıkardım. Emevi'yi bir bölüm yaptım. Diğer zihniyet temsilcilerini de, yani her zamanda gelecek olan şecere-i melune tiplerini de verdim. yirmi civarında suçu lanetlemiştir Kur'an-ı Kerim. O suçları işleyenler. Bunların başında zulüm gelir. Bütün zalimler melundur. Ve Kur'an evirip çevirip değişik kıstaslar kullanarak zalimleri lanetlemiştir. En büyük, zaten Emevilerin de lanetli soyun prototipi olmalarının arkasında bu var. Zulümleriyle bunu iktisap ettiler. Kendi elleriyle. Geçen bunları saymıştık. Burada hepsini bir daha saymayalım.
Evet, saymıştık hocam.
Kitabı okumak lazım. Tabii bunları saydım. Bunların teorik yapısını, kitabi yapısını Kur'an-ı Kerim'den aldım. Tarih içindeki açılımlarına temas ettim. Bugüne taşıdım. Bugün buradan yararlanmamızın nasıl mümkün olacağının da altını çizdim. Yani reçete kısmını da verdim. Şimdi bir hekim veya bir <clears throat> eczacı, farmakolog ne yapar? Bir teorik olarak şu bitki şuna, şu bitki şuna, şu şuna, şu şuna faydalıdır yazar kitabında. Bu size tedavi sağlamaz. Onun bir de ilaca dönüştürülmesi lazım. Ben o ilaca dönüştürmeyi de yaptım. Zaten kitabın yazılış gayesi budur. Okuduğunuz zaman ha ben şu hastalığa yakalanmamak için veya yakalanmışsam bunu tedavi için şu ilacı kullanmam lazım. Komprime. Zaman zaman diyorum ya, milletime helal olsun, halkıma, ama kıymetini bilsin. Kıymetini bilsin. Asırlar geçti, bu reçeteler bu millete, halka, alel ıtlak bütün insanlığa anlatılmadı. Allah'ın muradı bu zamanaymış. Bunu Yaşar Nuri'yi vasıta yapar, Ahmet'i vasıta yapar, Mehmet'i vasıta yapar, Çin'de birini vasıta yapar, Kanada'da birini vasıta yapar, Hint'te birini, o onun bileceği iştir. Cenab-ı Hak getirdi. Atatürk Cumhuriyeti Türkiye'sinde bu muradını tecelli ettirdi. Milletimiz bundan gurur duysun. Hakikaten gurur duyulacak bir tecellidir. Allah Mustafa Kemal'in makamını Cennetül Firdevs etsin. Ona bu milleti layık kılsın. Onun, onun haklarını ödeyemeyiz. Heidelberg Üniversitesi'nde bir konferans verdim. Akademik staff'a. Sekiz tane de Arap profesör vardı. Çıktık. Koca bir günü, o geceyi beraber geçirdik. Yemek, sohbet vesaire. Unutulmaz güzel hatıralar. <clears throat> O profesörler adeta ağız birliğiyle Araplar. Dediler ki kardeş, yaşadığın ülkenin ve Mustafa Kemal'in kıymetini bil. Bu aydınlıklara, bu fikirlere, buralara ulaşman o sayede mümkün oldu. O aydınlıkla, o altyapıyla. Ve bir de bunları konuşabiliyorsun. Biz bunları bizim ülkelerimizde konuşamayız. Ne şanslı adamsın. Atatürk'ün bastığı toprakları öperim ben. Bunu dedim de bir defa birileri dedi ya sen böyle şeylere karşıydın, putlaştırma olmaz mı falan. Dedim ki bir dakika. Ben ağzımdan çıkanın hesabını veririm. Niçin dedim ben bunu? Bu ne demek biliyor musunuz? Ben vatanımın toprağını öperim. Ha o başka. Başka olur mu lan işte? O dediğim o. Mustafa Kemal ayağını bütün hayatı boyunca vatan toprağının dışına basmadı. Filistin'e gitti, oraya gitti, buraya gitti. Kafkaslar nereleri dolaşmışsa. Ya imparatorluk döneminde vatan toprağıydı onlar, ya Cumhuriyet döneminde vatan toprağıydı.
Ya bunu hiç düşünmedik. Ha işte zaten sizin derdi sıkıntınız da o. Düşünün. Ben Mustafa Kemal'in bastığı toprakları öperim. Ve bunu gururla yaparım. Bunu anlamadan bu ülke mutluluğunun reçetesini de kavrayamaz. İslam dünyası da kavrayamaz. Sadece Türkiye değil. Burada tarihin önünde bakın bugün dünya yarın ahiret. Hepimiz faniyiz. Ama tarih bunu kaydetsin. İslam dünyasının mutlu yarınları olacaksa hangi gün, hangi tarihte, nerede, nasıl başlayacaksa, kaç yıl sonra bilemem. Şu anda öyle bir şey yok. Şu anda Türkiye dahil geri doğru gidiyoruz. O mutluluk başladığı gün tarih ve insanlık görecektir ki o Mustafa Kemal'in bıraktığı yerden başlayacak. Başka bir yer yoktur. Dolanacak, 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 dolanacak. Eğer bir mutluluk takdir etmişse Cenab-ı Hak ıstıraplar yeterli kıvama gelince takdir eder. Beni İsrail dört bin yıl ıstırap çekti. Yahudi Yahudi horluyorlar şimdi. Sen Yahudinin çektiği ıstırabı çektin mi? Sen, ta, senin tarihin talanların tarihi. Vur başına kalede ne var al. Vur başına karılarını al. Vur başına kucağından çocukları al. Senin yaptığın bu. Adına da ilahi kelimetillah. Hadi git şuradan ya. O ilahi kelimetillah'tı da Allah bizi cezalandırdı mı? Şimdi adamların helalarını temizliyoruz. Nasıl ilahi kelimetillah'tı? Allah ilahi kelimetillah yapanların çocuklarını böyle cezalandırır mı? Sen kafayı mı yedin kardeşim? Bizi aptal yerine koyma. Ne ilahi kelimetillah? Talancılık bu. Oraya bir tane güdümündeki Şeyhülislam'dan fetva alarak bunu ilahi kelimetillah gösteremez. Bak Beni İsrail'e, İsrailoğulları dört bin yıl ıstırap çektiler. Istırap pişirir. Şu gümüşü, şu altını kömürden farklı hale getiren nedir? Asırların çektirdiği ıstıraptır. İnsan için de böyle. Okuyun Kur'an'ı. Saf altın elde etmek için karışık madenleri topraktan geçirme anlamındaki fitne tabirini kullanıyor. İnsanın tekamülünden bahsederek. Ve lekad fetennellezine min kablihim feleya'lemennallahu ellezine sadakû. Allah gerçek adamları seçip ayırmak için diyor, altını, saf altını ayırmak için madeni ateşe koyduğu gibi sizi imtihandan geçirir. Bakın aynı şeyi söylemiş Kur'an. dört bin yıl ıstırap. Şimdi gelinen yer nere? Şimdi gelinen yer şura. Nobel kurulduğundan beri Yahudiler yüz dört tane Nobel ödülü almışlar. Dünyadaki bütün Yahudilerin toplamı yirmi milyonu bulmuyor hanımefendi. İsrail nüfusu dahil. on dört, on beş, on altı bu kadar. yüz dört Nobel ödülü onlar. Ödülsüz kalmış başarıları var ona yakın. Onlar iki yüzü geçer. Dön bize iki milyara yakın Müslüman kitle. Üç tane Nobel almış. Bunların bir tanesi Abdüsselam pozitif bilimlerde. Birisi Necip Mahfuz edebiyat, birisi e, Orhan Pamuk edebiyat. yüz dört Nobel ödülü. Hepsi bilim alanında. Sen bununla nasıl aşık atacaksın? Nasıl geldi oraya? Nasıl geldi? Istırapla. Çektiği acıyla, çileyle. Ha, biz de çileyi çekeceğiz. Biz çileden nasibimizi alamadık. Atatürk bu manada, tövbe ya Rabbim, onun ruhundan özürler diliyorum. Bize kötülük mü etti bir nevi? Öyle bir büyük deha ki bedava her şeyi getirdi önümüze koydu. Bütün çileyi o çekti tek başına. Bedava bulduğumuz için zannediyoruz ki böyle Yağma Hasan'ın böreği. Dünyayı Dingo'nun ahırı zannediyoruz. Yok böyle bir şey. Çekin Atatürk'ü alın kenara. Yok farz edin. Bakın bakayım ne oluyor halimiz. Ey millet! Bunu Atatürk'e şükran hisleri içinde coşma vesilesi yapacakken Atatürk'ü yok etme vesilesi yapıyorsun. Sana nasıl millet denecek? Senin yakanı Allah iki yakanı bir araya getirir. Böyle bir nankörlüğü tarih bırakır mı karşılık vermeden?
dört bin yıl çile. İşte geldiği yer. Yüz dört. Felsefe, ben felsefe kariyeri olan bir insan. Bakın felsefeye. Orada da öyle. Son iki tane direkt söyleyeyim. Materyalist, diyalektik felsefenin babası Marx, Yahudi. Ruhçu felsefenin babası sayılan, intüisyonizmin kurucusu, babası Bergson, o da Yahudi. Bak, parsellemiş her tarafı. Ruhçu felsefeyi takip ediyor. Ve yolun oraya çıkıyor. Yok ben materyalizmi takip ediyorum. Yolun gene oraya çıkıyor. Allah ıstıraptan nasiplenenleri asla mahrum bırakmıyor. Asla. İşte on dört milyon, on beş milyon, bir buçuk milyar. Ha dedik ki e, üç tane ödül almışız. İkisi edebiyat. Yani müsaade edin de edebiyat. Yani onları ben ödül de saymıyorum öbürlerin yanında. Sayalım. Bir tanesi Abdüsselam'ın, Pakistanlı Abdüsselam'ın ki fizik konusu, pozitif bilim. Ha, orada da söylenecek sözler var. Siz bilir misiniz? Abdüsselam'ın mezarından Müslüman kaydını mezar taşından sildi Pakistanlı mollalar. Bunu bilir misiniz? Niçin? Pakistan'da egemen olan Sünni mezhebe mensup değil. Kadıyanilik mezhebine, Ahmediye mezhebine e, mensup. Sırf mezhep farkı yüzünden adamın mezarından gitti, mezar taşından Müslüman kaydını, onları Müslüman saymıyorlar. Şimdi teşbihte hata olmaz, teşbihte hata olmaz. Haşa, Hazreti Peygamber de bunu bir başka bağlamda kullanmıştır. Oradan da cesaret alıyorum. Soruyorum insanlara, sen Allah olsan böyle bir kitleye rahmetle muamele eder misin? Yahu hiç olmazsa dünyanın önünde yapma bunu. İçinde tut, ölmüş gitmiş adam. Ölmüş gitmiş. Pakistan bugün işte atom bombası imal edebilecek reaktörleri bilen bu öncü ülkelerden biri. O gücü var. Hepsinin kurucusu Abdüsselam.
Pakistan'ı bir uçtan bir uca pozitif bilimlerle, laboratuvarlarıyla donatan, temellerini atan, buralara getiren o. Ve bir de Nobel'i getirmiş, pozitif bilimlerde hediye etmiş ülkesine. Reva gördüklerine mezar taşından Müslüman kaydını silmek. Git kardeşim ya, git ya. Ondan sonra da kalkıyorsun sen. Yok öyle oldu da böyle oldu da o öyle etti de bu öyle etti de komplo şey. Sen ne yapıyorsun ya? Dönelim, edebiyat dedik öbürü. Orada da hırlı durdular. Durdular. Necip Mahfuz. Mısırlı. Nobel'i aldı edebiyat. Ne oldu? Onu da kafir ilan ettiler. Onu da mürted ilan ettiler. Kaldı bizim Orhan Pamuk. E hatalı şeyler söylemiş olabilir, şudur falan şimdi. Bizimkiler de onu persona non grata ilan ettiler. Ya dur işte, gelmiş adam bir Nobel almış getirmiş yani şuraya. Şahsi fikirle aldığı, çünkü edebiyat alanıdır. Su götüren, laf götüren bir alandır. Öyle düşünüyor, böyle. Benim de katılmadığım görüşler ama sana bir, bir ödülü getirdi yani. Şimdi sen işin gücün bitti de Orhan Pamuk'la mı uğraşıyorsun ya? Peki Necip Mahfuz'u öyle yaptılar. Abdüsselam öyle yaptılar. Orhan Pamuk, yani Atatürk Türkiye'si olmasa kim bilir ona da neler yapacaklar. Burada tabii hala o Atatürk ışığı hala en ücra izbelere bile şualarını iletiyor. Yani hala onun kırıntılarıyla yaşıyoruz. Dincilik katranı ülkenin üstüne ağır bir kaos, bir kurşuni bir kaos gibi çökmüş, bir katranlı kaos. Ona rağmen hala o Atatürk ışığı hala nefes aldırıyor Türkiye.
Peki hocam. Şimdi
Mısır'da, Mısır'da tabii, Mısır'da hele İslami fikriyat bakımından Mısır çok önemli bir ülkedir. Ve bizim önümüzde giden bir ülkedir. Bak bunu da söyleyelim.
Benim, ben işimi iyi bilirim diyorum. Benim o iyi bildiğim işimi iyi yapmamın arkasında olan kaynaklardan biri Mısır'dır. Mısır'daki ulemadır. Mısır'daki fikri İslami birikimdir. Mısır'daki tetebbuattır. Mısır'daki eserlerdir. Yani biz şimdi ben Kahire'ye şu kadar gittim, geldim Kahire'ye, Kahire kitap fuarına, orada basılan eserlere gitmeden İslami fikriyat yapamazsınız. Yani Mısır bu. Ama İhvanül Müslimin denen kara katran geldi, bak Mısır'ı ne hale getirdi. Geçen konuştuk burada. Kendisine oy veren adamlar bile tahammül edemediler. Bir sene tahammül ettiler en fazla. Çıktılar meydanlara, defol git dediler. Bir seçim tarihi ver. Biz bir hata yaptık. Tamam. Yüzde altmışı zaten halkın seçime katılmamış. Şimdi doğru dürüst bir seçim yapalım. Bir daha gelirsen biz susacağız dediler. Kim diyor bunu? Selefiler. Selefilere kazık atmış, ihanet etmiş, vefasızlık etmiş, aldatmış onları. Ona rağmen bir seçim tarihi ver, bir daha seçime gidelim. Biz yanılıyorsak halk seni tekrar seçsin, biz ondan sonra susup oturacağız. Ne istiyorsan onu yap. İşte, ister veda seksini anayasaya sok, ister ne yapıyorsan yap, kadın haklarını yok et. Herhalde halk böyle istiyor diyeceğiz, susacağız. Halk da belasını bulsun. Gayet tabii. Hayır dedi. Seçim tarihi marihi yok. Ben seçilmiş gelmişim, böyle bildiğimi yapacağım. Yerler mi? O kadar yemediler ki kendi eliyle Genelkurmay'ın başına getirdiği Sisi vurdu kafalarına, oturun lan yerinize dedi. Böyle bir şey yok. Burası sizin temerküz kampınız değil. doksan milyonluk ülke. Oy darbe! Ne darbesi ya? Seni de onlar getirmişti. O zaman darbe değil de şimdi niye de utanmıyor musun sen? Surata bak bir defa. Surata bak bir defa. Utanmıyor musun? Veda seksçisi adam. Utanmıyor musun? Bak geldin, tarihe nelerle geçti adın. Git onları temizle. Şimdi şuraya geliyoruz.
Atatürk ışığının bütün katliamlara uğramasına rağmen Atatürk mirasını ve aydınlanmanın unsurlarını bir kitle gibi farz edersek katliama uğradı bu. Katliama uğradı. Böyle hırpalandı, ezildi. Hayır, katliama uğradı. O katliama rağmen, o katrani katliama rağmen hala sızıntılar halindeki o şualar, o ışıklar Türkiye'yi hala farklı kılmaya devam ediyor. Evet.
Evet hocam, programımızın sonuna da yaklaştık. Çok az bir süremiz kaldı. Emeviler demiştik, lanetlenen soydan bahsetmiştik. Aslında İslam öncesi Emevi kimliğine geçmek istiyordum ama e, toparlarsak programı son söylemek istediklerinizi alalım, bunları toparlayalım, kapatacağız.
Efendim, İranlı ne güzel demiş Edip. İn suhen ra payan ne daret diyor. Bu sözün sonu yok. Bu bitmez. Senin varsa soracağın şeyler, onlara kısa kısa cevaplar verelim.
Tamam, e, o zaman Emevilerin İslam öncesi kimliği nedir? Buna da bir değinelim istiyorum. Sonra hani e, İslam'a tasallutları nasıl olmuştur?
Emevilerin İslam, Emevilerin İslam öncesi kimliği şirk ve Hazreti Peygamber'in bağlı olduğu soyla, aileyle mücadele içinde geçmiş. Bütün tarihleri bu.
Hı hı.